Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Şu anda bayağı bir heyecanlandım. Neden bilmiyorum. Bugün anlatacağım konu şöyle bir şey. Eski videolarımdan bir tanesini tamamıyla güncellemek amaçlı. Hemşire arkadaşlarım buraya nasıl gelebileceği konusunda. Çünkü halen çok fazla sorular soruluyor. Belki çok eksik anlattım. Açıkçası çok ilk videolarımdan olduğu için belki de deneyimli değildim video çekmekte. Videoları neler anlatacağım konusunda. O yüzden bugün yepyeni, güncellenmiş bir haliyle bu videoyu çekiyorum. Öncelikle hepiniz umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere ben yaklaşık 10 senedir Avustralya'dayım. Hemşirelik yapıyorum burada. Türkiye'de de hemşirelik yapmıştım. Yaklaşık 3 sene 2 hafta civarında bir hemşirelik deneyimim olmuştu. Böyle o süreden sonra Türkiye'den Avustralya'ya dil okuluyla göç ettim. Bunu tamamıyla yani belki dinlemek isteyen, bilmek isteyen arkadaşlar olur. Çünkü sürekli sorulan sorulardan bir tanesi bu. Öncelikle burada hemşirelik yapabilmek için belli başlı sınavlardan geçmemiz gerekiyor. Geçmeniz gerekiyor daha doğrusu. Ben bu bahsedeceğim sınavlardan sadece bir tanesine girdim. O da İngilizce sınavı. Çünkü benim geldiğim sürede, benim geldiğim zamanlarda böyle bir sınav yoktu. Bu sınav tekrar yeniden yeni getirildi. Yeni dediğim aslında bir 2021 yılında düşünceleri vardı. Böyle bir sistemi koydular. 2022 yılında tamamen artık bu sisteme geçtiler. Deneyimlerimden yola çıkarak yani benim anlatacağım şeyleri hani bir şekilde yaparsanız bence asla ve asla pişman olmazsınız. Özellikle Avustralya'yı istiyorsanız. Öncelikle yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, yani Türkiye'den gelen hemşireler için söylüyorum. Avustralya'da kesinlikle ve kesinlikle lise mezunu hemşire çalışamaz. Lisans mezunu olmanız gerekiyor. Eğer Türkiye'den geliyorsanız lisansınız muhtemelen kabul edilecektir ancak belli başlı şartlara bağlı olarak şöyle. Sizin evraklarınızı incelediklerinde şöyle bir şey söyleyecekler size. Sınavlara girmeniz gerektiğini söyleyecekler. Ve bu sınavlar 3 tane sınav var açıkçası. Lise mezunu arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle giremiyor. Lisans tamamlamayı yapanlar, yani hemşirelik lisans tamamlamasını yapan arkadaşlar için ise şöyle bir şey söyleyeceğim. Önümde hiçbir şekilde bir örnek yok. Örnek olmadığı için size bir şekilde bilgi vermem çok zor. Desem ki kabul edilir, başvurduğunuz zaman kabul edilmez, o zaman yalan söylemiş olurum. Kabul edilmez dersem ve kabul edilebilir yani olasılığı varsa bu sefer de hayatınıza yani iyi bir sayfa, güzel bir sayfa açmanıza engel olmuş olurum hiçbir şey bilmiyorken. O yüzden böyle bir şey söylemek istemiyorum. Bunu şöyle anlayabilirsiniz açıkçası. Lisans tamamlamayı yapan arkadaşlar varsa, farklı bir bölümden hemşirelik lisans tamamlamayı yapan arkadaşlar varsa, başvuru yapmadan AHPRA kurumu, yani buradaki yetkili kurum, hemşirelik için çalışma ehliyeti veren kurum, sizin evraklarınızı incelemeden asla ve asla böyle bir şey karar, yani böyle bir şeyi kimse bilemez. Siz başvurursunuz, başvurunuzu onlar değerlendirir ve ona göre size bir şekilde bu değerlendirmenin sonucunu size anlatır. Değerlendirme sonucunda size söyleyecekleri şeyler sınavlara girmeniz. Bu sınavlar NCLEX ve İngilizce sınavları var ilk başta. Toplamda 3 tane sınav var. Ben daha öncesinde İngilizce sınavına girin, daha sonrasında NCLEX sınavına geçersiniz demiştim. Şöyle bir şey var. Bunun sebebi açıkçası şöyle. NCLEX sınavına çalıştığınız zaman, yani NCLEX'i geçip direkt AHPRA'ya başvurduğunuz zaman AHPRA size diyecek ki OSCE sınavına geç, OSCE sınavını geç ve belli bir zaman süresi verecek. Benim hep söylediğim şey şuydu. İngilizce ve NCLEX sınavlarını ilk başta geçin, daha sonra AHPRA'ya başvurun. En azından size belli bir süre içerisinde geçmeniz gereken süreyi söyledikleri zaman üzerinizde bir baskı oluşmaz. Ben o yüzden öyle bir cümle kurmuştum ki halen de arkasındayım. Ben olsam açıkçası ilk iki sınavı geçer. Ondan sonra AHPRA'ya başvurur. AHPRA benim evraklarımı değerlendirdikten sonra tamam sen NCLEX'i geçmişsin, İngilizceyi geçmişsin. İşte biz seni OSCE sınavı için Avustralya'ya davet ediyoruz diye söyler. Hangisini yani İngilizceyi veya işte NCLEX sınavını hangisini önce geçtiğiniz açıkçası çok fark etmiyor. İlk ikisini geçtiğiniz takdirde açıkçası hemen hemen yolu yarılamış oluyorsunuz. İngilizce sınavı için ben bildiğiniz gibi, beni tanıyanlar bilir. Ben hep PTE sınavını öneriyorum. PTE sınavını geçmek diğer sınavlara geçmeye göre çok daha kolay, çok daha basit. İnternette bir sürü bilgisayarı yanıltıcı, daha doğrusu bilgisayarı kandırıp bir şekilde İngilizcenizi iyi bir seviyede olduğunuzu gösterebilecek taslaklar var. Bu taslakları ezberlediğinizde özellikle writing için ve speaking ile ilgili taslakları ezberlediğiniz takdirde çok rahat bir şekilde PTE sınavında bu bölümleri geçebilirsiniz. Yani PTE sınavında açıkçası çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Belki İngilizce seviyeniz düşükse veya mesleki olarak bir şekilde İngilizce seviyenizde bir düşük, hani bir seviyenizden çok iyi bir seviyede değilse NCLEX sınavında zorlanma ihtimaliniz olabilir. Bunun için de belli başlı sayfalar var zaten. Özellikle internette UWorld diye bir sayfa var. Ben de bakmıştım açıkçası kendim bir şekilde. NCLEX sınavını gerçekten çok iyi anlatan, NCLEX sınavına çok iyi hazırlayan bir sayfa. Benim gördüğüm kadarıyla, benim baktığım kadarıyla. O yüzden yani UWorld'u deneyebilirsiniz NCLEX sınavına çalışmak için. Bununla ilgili NCLEX sınavına geçtikten sonra da Size OSCE sınavını söyleyecekler. OSCE sınavını sadece Avustralya'da girebiliyorsunuz. Başka herhangi bir yerde giremiyorsunuz maalesef. Bu sınav için sponsor olabilecek hastane yok. Bu sınav için sponsor olabilecek kişiler yok. Veya devlet bu sınav için size sponsor olmuyor. Bunun sebebi Avustralya'ya gelmek isteyen gerçekten çok fazla insan var. Bu sınavları geçmek isteyen, bu sınavları geçip de burada kalabilmek isteyen, burada çalışmak isteyen çok çok fazla insan var. Bunun sebebi de diğer ülkelere göre Avustralya'nın gerçekten çok avantajlı olması. Yani maaş yönünden avantajlı olması, haklar yönünden avantajlı olması. Gerek hastalık hakları, gerek izin hakları veya işte saatlik çalışma hakları. Bu yönden diğer ülkelere göre avantajlı olduğu için insanlar gerçekten buraya gelmek istiyor. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Farklı ülkelere gidip oralarda işte lisansını alıp, yani registration alıp, kaydını alıp belli bir süre çalıştıktan sonra tekrardan Avustralya'ya gelmek isteyen insanlar da var. Oradaki hayat yani düzenini tekrardan bozup Avustralya'da tekrardan bir hayat kurmak istiyor. Çünkü gerçekten diğer ülkelere göre haklar açısından, hemşirelik hakları, yani hemşirelerin hakları açısından sistem gerçekten çok iyi işliyor ve çok daha çok güzel haklarımız var. Yani çok iyi bir şekilde bize davranılıyor, öyle söyleyebilirim. Zaten meslek de toplum içerisinde çok saygı duyulan bir meslek bizim yaptığımız. Elbette ki maaşımız yani halen bence yeterli değil. Neyse, bu konulara çok fazla girmeyelim. O yüzden de devlet hiç kimseye veya hiçbir hastane hiç kimseye maalesef sponsor olmuyor. Çünkü çok fazla insan var. Hani eleyebilecekleri insan yok o süreçte. Ancak şu şekilde yardımcı olabiliyorlar. Benim çalıştığım hastanede dahil, özellikle devlet hastaneleri şunu yapıyorlar. OSCE sınavında geçtikten sonra size her konuda yardımcı oluyorlar. Yani Avustralya'ya taşıma konusunda, vize başvurunuz konusunda, sponsorluk konusunda size her türlü yardımcı oluyorlar. Yani sizin harcadığınız o miktarları, yani ücretleri kısa bir süre içerisinde telafi edebilirsiniz. Yani hemen çalışmaya başlayabilirsiniz. Çünkü eksik de çok fazla. Neyse, tekrardan toparlayalım. Şimdi ilk başta geçmeniz gereken sınavlar İngilizce sınavı, NCLEX sınavı veya NCLEX sınavı, İngilizce sınavı. İlk iki tane sınavı mutlaka geçmeniz gerekiyor. Bunlara istediğiniz her yerde girebiliyorsunuz. Türkiye'de veya herhangi nerede olursanız olun. Amerika için veya Kanada için hazırlanan NCLEX'i geçen arkadaşlar varsa son 10 sene içerisinde bunlar da kabul ediliyor. 10 seneyi geçmemiş olması lazım yalnız, buna dikkat edin. İngilizce sınavı için de şöyle bir şey söyleyeyim. PTE sınavından 65 almanız lazım her alanda. OET sınavından B almanız gerekiyor yine her alanda ve IELTS'ten de 7 almanız lazım. TOEFL için açıkçası rakamları çok fazla bilmiyorum. Çok fazla ilgilendiğim bir alan değil. Ama gerekli görülürse bakılabilir. Yani araştırılabilir bu o TOEFL için gerekli olan puan, gerekli olan skor. Ama benim en çok olan yani ilgilendiğim veya hani tavsiye ettiğim daha doğrusu sınav PTE sınavı. Çok kolay, çok basit. Bir kere veya iki kere girmeniz, yani girdikten sonra çok rahat bir şekilde geçebileceğiniz bir sınav diye düşünüyorum ben.
Şimdi bu iki sınavı geçtikten sonra dediğim gibi Avustralya'da OSCE sınavına girmeniz gerekiyor. OSCE sınavı için kesinlikle ve kesinlikle asla yani şey, yani nasıl söyleyeyim, endişelenmeyin. Siz OSCE sınavı için Avustralya'ya gelmek istediğinizde AHPRA sizi zaten davet etmiş oluyor. Size OSCE sınavı için size bir kağıt gönderiyor PDF halinde ve siz bu kağıtla vize başvurusunu yapıyorsunuz. Gelip en azından ülkeyi de görebilirsiniz. Yani yaşamı, insanlar nasıl yaşıyor, hayat nasıl. En azından belli bir süre kaldığınız zaman buradaki hayat hakkında bir görüşünüz de olur. Sonuçta burada yaşamak isteyip istemeyeceğinizi belli bir süre içerisinde hani karar verme imkanınız da olabilir. Belki bu süreçte yok ben karar veremem de diyebilirsiniz. Farklı bir yer görmüş olursunuz. Farklı bir kültürü görmüş veya kültürlerin buluştuğu bir ülkeyi, şehri görmüş olursunuz. En azından böyle bir güzel, iyi bir yanı var. Ama kesinlikle ve kesinlikle AHPRA'dan aldığınız kağıtla vize başvurunuzda herhangi bir sorun olacağını açıkçası düşünmüyorum. Çünkü böyle gelen insanlar var. Böyle bu şekilde gelen, bu şekilde vizesinin başvurusunu yapıp da bu şekilde turist vizesi alıp da yani sadece hatta NCLEX için gelip de OSCE'ye girecekmiş gibi AHPRA kağıt verilen arkadaşlar var. Bu şekilde turist vizesini alıp geliyorlar. Dediğim gibi OSCE'ye gelip şu anda OSCE Avustralya'da sadece iki yerde yapılıyor. Bir Adelaide'de bir de Melbourne'de yapılıyor. Şu anda sınav merkezleri iki tane olduğu için sınav tarihleri biraz daha fazla. Eskiden sadece bir yerdeydi. Şu anda sınav merkezleri daha fazla, sınav tarihleri çok daha fazla. O yüzden süreci biraz daha kısaltıyor. Şimdi muhtemelen yine soracak arkadaşlar olacaktır. Bu sınav süreçlerini geçtikten sonra tahmini olarak süreç ne kadar sürüyor diye. Şöyle söyleyeyim. Yani NCLEX tabii ki NCLEX'i veya PTE'yi 3 ayda geçtiğinizi varsayarsak, OSCE sürecini de yaklaşık bir 3 ayda hallettiğinizi düşünürsek 4 ayda toplamda bir 7 ay, 8 ayınızı ve 9 ayınızı maksimum alacaktır. 9 aydan sonra kalıcı oturuma başvurup kalıcı oturumu almanız emin olun ki şöyle söyleyeyim 3 ay falan sürecektir. Yani bir sene içerisinde belki de bir sene bir ay, bir sene 2 ay içerisinde kalıcı oturumunuzu alabileceğiniz bir ülke Avustralya. Özellikle hemşireler için. Çünkü gerçekten çok fazla eksik var. İşinde yani çalışan, hali hazırda çalışan bir sürü hemşire aslında farklı sektörlere yöneliyor, işi bırakıyor veya ne bileyim artık bu mesleği yapmak istemiyor. Çalışma şartlarının kötü olduğundan dolayı değil, aslında şundan dolayı daha fazla para kazanabileceği ama daha rahat yapılabilecek işler olduğu için. O yüzden gelip Avustralya'ya hemşire olarak gelip hemşire olduktan sonra yani kalıcı oturumu aldıktan sonra istediğiniz her mesleği yapabilirsiniz. Sonuçta kalıcı oturumu aldıktan sonra size kimse karışamaz. Devlet size neden bu işi yapmıyorsun diyemez. Devlet destekli yani devletin davetiyesiyle kalıcı oturuma başvurduğunuz zaman direktmen alıyorsunuz zaten. İşveren sponsorluğunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunlar tabii ki başka konular, başka süreçler.
Hani kısaca değinmek istedim. Ama Avustralya bu konuda çok daha avantajlı diğer ülkelere göre. 3 ay içerisinde dediğim gibi hemşire olarak 3 ay içerisinde, yani belki 3 aydan daha kısa sürede alan arkadaşlarım da var hastanede. Belki de o süreden bile daha kısa sürede siz de alacaksınız. Yani eşiniz, çocuğunuz veya annenize babanıza siz sadece bakıyorsanız, tek çocuksanız onlara bile kalıcı oturuma alabiliyorsunuz. Siz kalıcı oturum aldığınızda onların da vizesi onaylanabiliyor. Siz buraya kalıcı oturuma geldiğiniz zaman onlar da sizinle birlikte gelebiliyor. Buranın vatandaşlarıyla hemen hemen aynı haklara sahip oluyorsunuz. Sadece oy kullanamıyorsunuz vatandaş olana kadar. İşte pasaportuna sahip olamıyorsunuz. Ama kalıcı oturumu aldıktan sonra 4 sene sonra zaten vatandaşlık hakkına da sahip oluyorsunuz bir şekilde. Sınavların ücretlerine gelecek olursak PTE sınavını bildiğim kadarıyla Türkiye, yani Türkiye aslında Türkiye fiyatlarını çok fazla bilmiyorum. Burada bildiğim kadarıyla 375 ya da 390 dolar olması lazım Avustralya doları. Mutlaka mutlaka Türkiye fiyatlarına bakmak lazım. NCLEX için de bildiğim kadarıyla 250 Avustralya doları artı bir de kayıt ücreti falan ödenmesi gerekiyordu. Ve OSCE için tek bir fiyat var. O da 4000 Avustralya doları. Evet, biraz fazla gelebilir. Fazla durabilir. Özellikle şu anki kurlar açısından bakılacak olursa evet, gerçekten çok fazla. Ama Avustralya'da öyle yerler var ki size başladığınızda 10.000 dolar veya 20.000 dolar bir şekilde hani size yardımcı oluyorlar maddi olarak. O hem Avustralya'ya taşınmanız, işte hem buraya taşındığınızda gerekli masraflarınızı karşılamak için bu miktarları size veriyorlar aslında. O yüzden hani mutlaka düşünülmesi gereken bir yer açıkçası Avustralya. Diğer ülkeler dediğim gibi vize konusunda da çok avantajı var. Yani diğer ülkelerde çok fazla bekliyorsunuz veya sürekli vizelere başvurmak zorunda kalıyorsunuz. Ama burada sınavları geçtikten sonra bir kere başvuruyorsunuz. Bir kere başvurduktan sonra bir daha vizeye başvurmanızı gerekiyor kalıcı oturumu aldıktan sonra. Diğer ülkelerde biraz daha sıkıntılı, biraz daha farklı ve süreç daha da uzun sürüyor. Her şeyi toparlayacak olursak Avustralya'da hemşire olabilmek için özellikle Türkiye'den geliyorsanız lise mezunu maalesef olmuyor. Lise mezunu arkadaşlar maalesef Avustralya'da hemşirelik yapamıyor. Hemşirelik mesleğine veya hemşirelik lisansını tamamlayan arkadaşlar 2 yıllık okullardan, sizler başvuru yapmadan açıkçası bunların sonucunu bilemem. Çünkü önümde gerçekten böyle bir örnek yok. Böyle bir şöyle söyleyeyim, belge de yok. Yani AHPRA'nın verdiği, AHPRA hayır kabul etmiyoruz, hayır kabul ediyoruz diye sunduğu bir belge de yok. O yüzden sizler başvuru yapmadan, yani 600 Avustralya dolarını ödemeden maalesef ki bunu bilmemiz mümkün değil. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Yapmamız gereken, yani Türkiye'den gelen arkadaşlar için lisans mezunu olmak.
İngilizce sınavını geçmek, özellikle PTE sınavını tavsiye ediyorum. Lütfen başka sınavlara yönelmeyin. Tavsiye etmiyorum ama yine de siz bilirsiniz. PTE sınavını geçmek, NCLEX sınavını geçmek ve en sonunda OSCE sınavını geçmek. PTE ve NCLEX sınavını Türkiye'de veya bulunduğunuz herhangi bir ülkede girebiliyorsunuz. OSCE sınavı için Avustralya'ya gelmeniz gerekiyor. Avustralya'ya gelmek için de turist vizesine başvuruyorsunuz. Turist vizesine başvururken AHPRA'dan OSCE için bir kağıt alıyorsunuz. Aldığınız kağıt bu size turist vizesini almanızda yardımcı oluyor. Ve yani vize reddinin olmasının aslında çok az ihtimali var. Çünkü siz buraya sınav için geliyorsunuz. AHPRA burada gerçekten çok yetkili bir kurum. O yüzden AHPRA'nın verdiği kağıdı açıkçası yani vize başvurunuzda yanlış bir şey, yalan bir şey söylemediğiniz takdirde vizenizin reddedilme ihtimali yani çok çok az açıkçası, öyle söyleyeyim. Çünkü AHPRA'nın hani gerçekten sözü dinlenir veya verdiği evrak kesinlikle kesinlikle dikkate alınır. O yüzden bundan dolayı asla korkmayın. İki sınavı geçtikten sonra Avustralya'ya gelip bu sınava girdikten sonra bu süreç yani 7-8 ayınızı almış olsa veya 9 ayınızı almış olsa o toplam sınavların geçme süresi, 3 ay içerisinde o sınavları geçtikten sonra da 3 ay içerisinde kalıcı oturumunuzu alabilirsiniz. Gerçekten hani çok kısa bir süre diğer ülkelere göre kalıcı oturumunuzu yani 13-14 ayda, yani maksimum belki de 15 ay sürebilir süreciniz, bütün sınavları geçmeniz. Hali hazırda geçtiyseniz zaten işiniz daha da kolay. Dediğim gibi yani kalıcı oturumu siz aldığınız zaman eşiniz varsa eşiniz, çocuğunuz varsa çocuğunuz da alıyor sizinle aynı anda. Annenize babanıza siz bakıyorsanız, onların bakımından siz sorumluysanız, onlar da siz kalıcı oturum aldığınız zaman onların da kalıcı oturumları onaylanıyor. Tabii ki gerekli şartları sağlamanız gerekiyor. Yani belli başlı şartları var bu kalıcı oturumlarda. İşte yani İngilizcenizin olması, mesleğinizin olması belli bir puanlama sistemine göre yapılıyor. Bunları daha sonradan tekrardan anlatırız. Ama bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur. Umarım bir şekilde güncelleme yapabilmişimdir eski anlattığım videolara nazaran. Sorularınıza da bir şekilde cevap olmuştur. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Kimseye karışmayın. Bay bay.